Herkese merhaba. Bugün sizlere iki çeşit makarna sosu yapmayı göstereceğim. Daha önce birlikte makarna yapmıştık. Birlikte yoğurmuştuk. Ev yapımı makarna semolina ile birlikte yoğurmuştuk. Açmıştık. Kesmeyi göstermiştim. Bugün ise iki çeşit sos göstereceğim bu makarnaları birlikte hazırlamamız için. Bunun için bir tarafta iki çeşit mantarım var. İstiridye mantarı ve kestane mantarı. Soğan, bir tane soğanımız, iki diş de sarımsağımız var. Makarnalarımız daha önce işte yaptığımız makarnalar bu şekilde cam kavanozda bekliyorlar. Bunu bir kenara alalım şimdi. Diğer tarafta ise klasik pesto sos yapacağız. Fesleğen, rende parmesan, dolmalık fıstık, çeri domatesim var. Yine iki diş sarımsağım var. Bolca zeytinyağı kullanacağım. Zeytinyağına ihtiyacım var. Dilerseniz ilk önce iki mantarlı kremalı sostan başlayalım. Bunun için önce soğanımı doğrayacağım. Baş kısmını kesiyorum. Bunun için keskin bir bıçağa ihtiyacınız var. Soğanı küçük doğramam gerekiyor. O yüzden enlemesine de kesikler atacağım. Çok dibine kadar gitmenize gerek yok. Şu şekilde enlemesine 2-3 kesik atarsanız yeterli olacaktır. Şimdi sarımsaklarımı doğruyorum. Onları da küçük küçük doğrayacağım. Şimdi mantarlara geçiyorum arkadaşlar. Kestane mantarlarım var. Kestane mantarı kültür mantarına göre çok daha lezzetli, aromatik bir tadı olduğu için onu tercih ettim. Her markette bulabiliyorsunuz şimdi hemen hemen. Onları da şerit şerit doğruyorum. İstiridye mantarı da kendine has aromatik özelliği olan bir mantar. Tavsiyem porcini bulabilirseniz hepsinden çok daha güzel bence, benim fikrim. Çok daha aromatik. Şimdi istiridye mantarını doğrayacağım. Onu da şöyle uzun uzun kesiyorum öncelikle.
Hafif şöyle küp küp doğruyorum. Bunlar bir de sosun içinde ezilmeyen mantarlar arkadaşlar. O yüzden çok daha hani dişe geliyor, kaybolmadığı için görsel olarak da tatmin ediyor. O yüzden bu mantarları tercih ederseniz güzel sonuçlar alırsınız. Misafirlerinizi, sevdiklerinizi de mutlu edersiniz. Bu ölçüyle, burada ben bu arada onu da söyleyeyim. Yarım paket istiridye mantarı kullandım. Genelde 400 gramlık paketlerde satılıyor. Bana 200 gram şimdilik yetecek diye düşünüyorum. Ve bir paket 400 gram da kestane mantarı kullandım. Bu ölçüyle 4 kişiye rahat rahat yetecek kadar yemek yapabilirsiniz. Evet, iki mantarlı kremalı makarna sosum için bütün malzemelerim hazır. Bunların dışında tabii tekrar söyleyeyim. Yarım soğan, 2 diş sarımsak, yarım paket istiridye mantarı, bir paket kestane mantarı kullandım. Sosu açmak için tavuk suyuna ihtiyacım olacak. Tabii sosun ana maddelerinden biri de krema, ona ihtiyacım olacak. Birazdan ocak tarafına geçeceğim ve sosu yapacağız. Makarnayla karıştıracağız. Arkadaşlar şimdi pesto sosuna geçelim. Onunla tüm işimiz robotta olacak. Hepsini robotta karıştıracağız tüm malzemeyi. Şöyle burada 3 demet yaklaşık fesleğen var. Onu hemen robota alıyorum. Yıkandı, temizlendi. 2 diş sarımsağım olacak demiştim. 2 diş sarımsağı içine atıyorum. Dolmalık fıstığımı içine atıyorum. Parmesanımı da içine atıyorum. Rende parmesan kullanıyorum. Biraz tuz. Biraz karabiber. Pesto oldukça fazla zeytinyağı çeker. O yüzden fazlaca koyuyorum. Sosu bir çırpayım. Tüm karışımı hazırlayalım. Eğer yağ istemeye devam ederse yeniden ekleme yapacağız.
Evet, bu yeterli olacaktır. Şöyle ayıralım. Şöyle arkadaşlar. Akışkan bir kıvam olacak. Bunu bu haliyle ekmeğe bile sürüp yiyebilirsiniz. İnanın bana çok lezzetli oluyor. Kenarda makarnamızı haşlayana kadar bu bizi bekleyecek. İyice ısınan tavaya biraz tereyağı, biraz zeytinyağı ekliyorum. Önce soğanlarımı atıyorum arkadaşlar. Soğanlarım iyice terleyecek. Makarna suyum kaynasın. Makarnaları sosun pişmesine yakın haşlamaya başlayacağız. Çok yumuşamasın, biraz diri kalsın istiyoruz tabii ki. Soğanlar yanmasın arkadaşlar. Sadece terleyecek, kahverengileşmesini istemiyoruz. Şimdi sarımsaklarımı atıyorum. Sürekli karıştırın ki etraftan yanmalar olmasın. Şimdi mantarlarım için hazırlar. Böyle derin bir wok tavanız varsa, yapışmaz bir wok tava, İşleriniz çok daha kolay. Gördüğünüz gibi mantarlar pişti. Bu aşamada biraz da sirke ekliyorum.
Tavuk suyu devreye giriyor. Ve son olarak da krema. Sosun bu şekilde sulu olduğuna bakmayın arkadaşlar. Birazdan çekecek. İyice pişmesi için bu şekilde kaynatıyoruz. Sosum kaynıyor. Kaynadıkça yoğunlaştığını göreceksiniz. Buraya da makarnaları attım. Onlar da biraz pişecek. Daha sonra makarnaları sosun içine ekleyeceğiz. Biraz sosa bulandıktan sonra servis tabağımıza alacağız. Evet, makarnam pişti. Sosuyla da bir güzel karıştı. Hemen şöyle servis tabağıma alıyorum. Bu açıdan da göstereyim. Makarnamı servis tabağıma aldım. Üstüne ince kıyılmış maydanoz serpiyorum. Makarnamız hazır. Afiyet olsun. Evet, şimdi pesto soslu makarna için hazırız. Yine kızgın tavaya zeytinyağımı koyuyorum. Zeytinyağı biraz ısındıktan sonra domateslerimi ekleyeceğim. Isınmasını bekliyorum. Pesto sosumuz aslında hazır olduğu için sadece soteleme işlemini, kısa bir işlem yapacağız. O yüzden makarnaları öncesinden attım. Onlar pişmeye başladılar bile. Bunları bir karıştıralım. Evet, domatesler için hazırız. Domatesler biraz sotelendikten sonra pesto için ekliyorum. Fesleğenin müthiş kokusu mutfağa yayıldı. Renkleri de görüyorsunuz. Şahane gerçekten.
Makarnalarım da pişmek üzere. Yine aynı şekilde makarnayı sosa bulayacağım. Daha sonra tabaklayacağım. Evet, pestolu makarnamız da hazır arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Afiyet olsun.